Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerin karşısındayım. Bugünkü videomuzda ekrandan da gördüğünüz üzere yan hesabımdayım. İki tane inşaatım boşta, bebek ejderhalarımız var, yıldırımlarımız var. İnşallah saldırılar yapıp ganimet kasıp inşaatçıları sizlerle birlikte çalıştıracağız. Köyde durumlar ne durumda? <laughs> Buna bir bakacağız. Bakalım son gelişmeler nelermiş. O zaman böyle videoların devam etmesi için kanalıma abone olmayı ve video bir tane beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. 500 aboneye çok çok az kaldık. Abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Şimdiden desteğiniz için canı gönülden teşekkürler. O zaman zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde başlayalım.
A few moments later.
Millet şimdi iki tane inşaatımız boşta. Bebek ejderhalarımız var. Barbar kralımız ayakta ama kraliçemiz uyuyor. Neden uyuyor? Kraliçeyi yükseltip barbar krala getirmek istiyorum. Yani aynı seviyeye gelsinler. Şöyle satın al dedim, gitti. Zaten baskın madalyaları tarafında da max'a ulaştık. Neredeyse güzel bir video, ayrı bir video, efsane bir içerik gelecektir. Şöyle şuraya bir bakayım. Arka plan gelecekti bugün. Tamam. Millet unutmadan da şunu söyleyeyim. Ligler kısmına geleyim. Lig videosu atacaktım bugün normalde ama atmak istemedim. Hatta kayda falan da girmiştim. Kaydın 3. 4. dakikasıydı. Saldırı yaptım. Ama gördüğünüz üzere %53 ve tek yıldızda kaldım. Onun için moralim falan bozuldu. Kaydı falan kapattım. Atmak istemedim yani açıkçası videoyu. Göstermek istemiyorum saldırıyı. Zaten aptalca bir saldırıydı. Tamam millet. Şuradan zaten klan kalesini doldurdum. Saldır dedim, gitti. Altın bilette de büyülü öğelerimiz var. Onları da alacağız unutmadan. 291 bin. Hayır. Şunu geç. Bir tane benim ordu kampı kalmıştı. Onu yükseltmeye aldım. Oh, 1 milyon. Tamam, şuraya saldıracağım. Videonun da ismini milyonluk köyler koyabiliriz. Şöyle 1, 2, 3. Okçu kraliçeyi de alalım. Mükemmel. Şöyle başka nereye saldıralım bakalım. Hava savunma nerede? Tamam, dışarıda. 1, 2, 3. Şöyle 4. Bir taneyi buraya yollayacağım. Öbürüne dokunmayacağım. Barbar Kral buradan insin aşağı. Biz de şöyle bebek ejderhalarla birini buraya. Biri buraya, biri buraya. Şöyle köye serpiştirelim. Şöyle büyücü kulesine bir tane. Kara iksir sondasına da bir tane yolladım. Tamam. Sorun yok. Problem yok. Bakalım 3 yıldız alabilecek miyiz? Barbar kralımızın canı yarıdan aza düştü. Top canına okuyor. Tamam. Biraz ilerlesin bakalım. Şu noktada kullandım. Güzel duvarlar da açıldı. Şöyle buraya bir tane, buraya bir tane, kahramanlar salonuna bir tane yolladım. Daha 8 tane ve artı 3 tane bebek ejderhamız var. Klan kalemizde de mevcut. Tamamdır. Şöyle okçu kulesine gönderdim, gitti. Zaten o bebek ejderhamız buradaki ölecek şimdi. Aa, ölmedi. Tamam, sorun yok.
Millet şimdi bir tane de buraya yollayayım. Bir tane buraya yollayayım. Tamam. Pek fazla bir şey kalmadı ya. Kara iksirimiz güzel bu arada. Kara iksirimiz vardı. Bakalım bir tane daha milyonluk köy bulabilecek miyim? Pek fazla. Burada tamam bir tane Tesla'mız vardı. İyi ki bakmışım. Başka bir şey var mı? Hayır yok. Şöyle test edeyim dedim. 3 yıldızı aldık. Güzel. 1 milyon altın iksir neredeyse. 7,5 kara iksirimiz var. 25 kupada kasmış olduk. Karanlık tarafa da geçeceğiz bu arada, merak etmeyin millet. Ben bir tane milyonluk köy bulayım. Zaman kaybetmeden tabii ki de burayı keselim bir. Milyonluk köy bulayım. Oradan devam ediyoruz. Evet millet, bir tane daha güzel bir köy buldum. 730 bin altınımız var. 660 bin iksirimiz var. 1K'da kara iksirimiz var diyebiliriz. Kupanın sayına bakmayın. Dikkat etmeyin kupaya. Kupayı boş verelim. Şimdi millet şuradan 1, 2, 3 tane şuraya. 4'ü yolladım. Tamam. 1, 2, 3 tane şuraya. Kraliçeyi alırdık keşke. Sorun yok. Şöyle hava patlatıcıyı da bir alalım. Üçüncüyle tamam, bir tane bizim hava savunmamız kaldı. Şöyle başladım. Bismillah. 1, 2, şöyle 3. O gönder gitsin. Şöyle köye serpiştirelim. Zaten bizim amacımız bu. Bebek ejderhayla hem 3 yıldız almaya çalışıyoruz hem de ganimet kasmaya çalışıyoruz. Ganimet kasmak için ordu mükemmel. Zaten videomuzda kanalda var. İzlemeyen arkadaşlar daha doğrusu izleyebilirler. Ama klan savaşlarında, klan savaş liglerinde orduyu tavsiye etmem. Neden? Çünkü patlama ihtimali var ordunun. Onun için siz ejder balondan devam edin. Şimdilik ejder balon daha iyi. Klan savaşlarında, liglerde. Ama ganimet kasmak için belediye binası 9'un efsane ordusu bebek ejderhalar, bebek ejderler diyebilirim. Barbar Kral oradan içeriye girsin. Şöyle bir tane buraya yolladım. X yaylar da var bu arada. Canımızı okuyorlar. Tamam, birini neredeyse aldık diyecektim. Şöyle bir tane buraya yolladım. Barbar Kral'ın yeteneğini kullandım gitti. Tamamdır. Orada temizlik yapsın. Bir tane buraya bebek ejderha. 3 tane buradan var. Şöyle en dipten göndereyim. Onlar dağılsınlar bir. Çünkü bebek ejderhalar birbirinden, tamam demiştim ya, güdümlüye gitti. Birbirinden biraz aralı mesafede oldukları zaman işte onların gücü artıyor. Şöyle öfkeleniyorlar. Bak gördünüz mü? Bebek ejderhalar öfkeleniyor. Alabilir miyiz? Şöyle.
Hayır ya. X yay var. Canımızı sıkacak. Bir tane de Tesla'mız var. Sorun yok. %92 olsun. Bizim olsun. Problem değil. X yayını aldık. Keşke bir tane daha olsaydı ya bebek ejderha. Yapma ya. Sorun yok. Tesla canımıza okuyacak ama problem değil. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Ana köyde durumlardan konuşayım zaten. Savaş devam ettikçe ana köyde durumlarımız çok güzel, çok iyi. Liglere tabii ki de bakmazsak inşaatçılarımız hepsi uyuyor. Uyuyor derken yani çalışıyor, uyumuyorlar. O taraftan yani uyumuyorlar. Şöyle çıkayım, %96. Tamamdır. Hızlı eğitim. Eğit dedim. Tamam, niye eğitemedim ya? Tamamdır. Burada iki tane inşaatımızı çalıştıralım. Ana köye devam edeceğiz ondan sonra. Bakalım altınımız full dolu. Dolu dolu. Tamamdır. Millet, duvar yükseltmesine gitmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar diyebilir ki işte duvar falan yükseltme. Neden duvar yükseltiyorsun? Ama altınım full depo dolu olduğu için hem de kullanacak bir fazla bir yerim yok. Hava patlatıcıyı şöyle yükseltmeye aldım. Sorun yok. Tıkır tıkır ilerliyoruz zaten. Başka ne? Başka bizim burada altınla yapabileceğimiz 1 milyon 600 bin var. Tamam. Büyücü kulesini de yükseltmeye, daha doğrusu bomba kulesini yükseltmeye aldım gitti. Bu tarafta işimizi bitirdik. Geldik buraya. Tamamdır. Güç iksirimiz var. Al. Süper iksir al. Araştırma iksiri al. Kaynak iksiri al. İnşaatçı yıldızı iksiri al. Başkent altını al dedim gitti. Saat kulesi al. Tamamdır. Büyülü öğeler ne durumda? Mükemmel. Güzel bir video gelir. Geçelim karanlık tarafa. Burada saldırılar yapmayacağım. Videodan sonra tamamlarız. Zaten pek fazla yükseltecek bir şeyimiz yok. Laboratuvara dokunmuyorum. İnşaatçılar da yalnız yeni gelen binaları alıp dikiyorum. İzleyenler zaten önceki bölümlerden bilirler. Yeni gelen binaları alıp dikiyorum ve inşaatçı binasını hızlı bir şekilde 9 seviye yapmaya çalışıyorum. Neden? Bob'un kulübesini alacağız. Bob'un kontrolü kulübesine doğru yolumuz var. İnşallah onu da bir seri olarak Bob'un kulübesini diktikten sonra tabii ki de seri olarak yapacağız millet. Bu tarafta da durumlar böyleydi. Asıl köylere zaten durumları göstermiş olduk. Şöyle yardımcıyı bebek ejderhaya ata dedim gitti. Gelmek istiyorum ana köyüme. Nerede benim ana köyüm? Ziyaret et dedim gitti. Geçiş yapmıyorum. Şuradan zaten ziyaret edelim. Bir köye bakalım. İnternetim kafayı yemezse tabii ki de. Akşamlar biraz sorun çıkarıyor. Millet şimdi inşaatçı binalarına oynuyordum. İnşaatçı binalarım neredeyse bitti. İki tanesi kalması lazım. Tamam. Biri burada. Biri burada. İnşaatçı binaları bittikten sonra daha doğrusu inşaatçı binaları bittikten sonra şöyle söyleyeyim sizlere. İnşaatımız boşa çıkıyordu. Ben altın deposunu ya da iksir deposunu fark etmez. Şöyle göstereyim. Yükseltmeye alıyordum. Lige kadar böyle idare edeceğiz. Depoları fullleyeceğiz. Lig bittikten sonra Ya okçu topla başlarız ya da şarjlara başlarız. Şarja başlamak istemiyorum. Neden? Zaten yeni bir güncelleme geldiğinde şarjlar gidecek daha doğrusu. Onun için okçu toptan devam etmek istiyorum. Hem de şarjlara da oynamak istiyorum. Bilmiyorum. Onu da bir plan yaparız. Burada da durumlar böyleydi. Karanlık tarafa bakmaya hiç gerek yok zaten. Yok, var. Tamam, şunu söylemiş olayım. Otto'nun karakolunu sonuncu seviyeye yükseltmeye aldım ve benim savaş helikopteri 35. seviyeye max'a doğru gidiyor. Burada da işler çok güzel, çok tıkırında, çok mükemmel. Millet, durumlardan bahsettik, saldırılar yaptık, inşaatçılarımızı çalıştırdık, köye bir baktık neler vardı, neler yoktu. O zaman yavaştan videoyu sonlandıralım. Buraya kadar izleyen arkadaşlar ve abone olmayan arkadaşlar varsa kanalıma abone olup ve videoya bir tane beğeni bırakmayı lütfen unutmasınlar. Şimdiden desteğiniz için canı gönülden minnettarım. O zaman millet hoşça kalın diyorum ve sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.